Evet arkadaşlar. İyi haber, bu kitap sağlam çıktı. La Peque, Peque, Pequena Pequena Princesa. Küçük Prenses. Kötü haber, zamanımız çok az. Hızlı üç dakikalık okumalar yapacağım. Belki üç dakikanın altına umarım düşmez. Quiero ir con usted. Usted sık geçiyor. Pero estoy enfermo. Ee, seninle gelmek isterim ancak ben hastayım. Bay Carrisford öyle diyor. Señor Carrisford. Debo encontrar la niña. Çocuğu bulmak zorundayım. Debo encontrarla. Bulmalıyım. Her gece rüyamda Ralph Crewe'in yüzünü görüyorum. Ee, todas las noches en mis sueño veo la clara la cara de Ralph Crewe. Ve el dice el gato macho Tom. Tom Tom kızım nerede diyor. Donde está mi hija? Y no lo puedo dar respuesta para el, el señor Carrisford tomó la mano de su amigo. Ayúdame a encontrar la chica. Ayúdame, por favor. Bay Carrisford arkadaşının elini tuttu. Bana kızı bulmakta yardım et. Lütfen yardım et. El invierno vino con sus días breves, oscuros y los cuartos del ático estaban tan fríos. Evet ya, sanki şu an bulunduğumuz durumu tanımlıyor. Çok oldukça soğuktu. Kısa karanlık günleriyle kış gelmişti ve çatı katındaki odalar oldukça soğuktu. No había fuego para las criadas. Ee, general, general evet generalmente, evet bu H okunuyor galiba. Generalmente Sara y Becky no podían dormir por el frío. Soğuktan uyuyamıyorlarmış. Ay, şu an bulunduğumuz koşulu tanımlıyor. Sara era más alta ahora. Ee, mas su viejo vestido negro era tan peque, pequeña, pequeño. Artık siyah el, elbisesi oldukça kısaydı. Sus zapatas, sus zapatos eran viejos. Ayakkabıları eskiydi. Vay be, zapatas mı kullanıyorlar ayakkabı için? Neyse, yeter bu kadar arkadaşlar. Bye.